Selamlar dostlar, yepyeni bir videodan sizlerleyim. En sevdiğim seri sizden gelenler. Bakalım dostlarımız ne kazançlar almışlar, hep beraber izleyelim. Dostlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Kanallara abone olup bildirimleri açarsanız çok çok mutlu olurum. Şimdiden elleriniz dert görmesin dostlar diyelim, oyunumuza dönelim. Sweet Bonanza Dice bindeyiz. Bakalım dostumuz altı betten neler yapmış. İnşallah şansı daim olmuştur diyelim. Oyuna dönelim. <clears throat> Kırmızılar pembe gelir mi? Yeşil geldi zarlar. Mavi. Pembe güzel. Çok güzelsin. Bin geldi. Sür burayı be. Sür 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 sür. Uzatmamız da geldi. Süpersin. Bam bam bam. Güzel abi. Güzel güzel. Ödeme güzel. elli üç bin tekte almış kardeşimiz, şansı daim olsun şimdiden. Güzel ödeme. Güzel. Sizlerin de arkadaşlar böyle replaylarınız varsa Telegram kanalından bizlere iletebilirsiniz. Değerlendiririz dostlarımız. Yani güzel kazançlarınız varsa bize Telegram'dan iletin. Yorumları zaten Hey linki ve Telegram sabitleyeceğim arkadaşlar. Oradan tıklayarak katılabilirsiniz Telegram kanalımıza. <clears throat> Hadi bir tane daha yok mu bin? Maalesef bir tane daha vermedi. Neyse devam. Bir bin daha alsaydık güzel olurdu ama olsun, sağlık olsun, devam. Hadi oğlum. Hadi sür burayı. Sür burayı kırmızılar. Abi kırmızı. Kesme şu kırmızıyı be. Neyse fena değil, devam. <clears throat> Arkadaşlar dediğim gibi kanallara abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bol bol yorum ve like atarsanız çok çok mutlu oluruz. Şimdiden elleriniz dert görmesin dostlar diyelim. Haydi bakalım diğer oyunumuza geçelim arkadaşlar. <clears throat> Gates of Olympus Bin Dice. Bakalım kardeşimiz on betten neler yapmış farmda. <clears throat> Şu an çok güzel ekran. Hadi kırmızı geliyor mu? Oyundayız, çok güzel, süper, devam. Hadi bakalım on bet yani bin T L arkadaşlar. İnşallah güzel bir vurgun yapmıştır kardeşimiz diyelim. Oyuna dönelim. Sizlerin de dediğim gibi şöyle replaylarınız varsa arkadaşlar Telegram'dan bana atmayı unutmayın. Değerlendirelim dostlar. Yani güzel kazançlarınız varsa hem mutlu oluruz hem bunları yayınlarız. Yani güzel olur. Şimdiden sağ olun, var olun. Bol bol yorum ve like atarsanız da çok çok mutlu oluruz. Elleriniz dert görmesin. Telegram kanalında da herkesi bekliyorum dostlar. <clears throat> Güzel sohbetler, etkinlikler vesaire ödüllerimiz var arkadaşlar. Katılırsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden sağ olun, var olun.
Hadi yüz altı x var. Değerlendir. beş yüz geldi. beş yüz elli geldi. beş yüz altmış beş burada var. Güzel. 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 Güzel olmuş. Süper. Bam. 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 Olur. Yeriz abi. Yeriz. Yeriz. Çok güzel olur. Hadi bakalım. altmış yedi bin yüz. Güzel. yetmiş iki binimizi aldık. on bete göre çok güzel bir ödeme. Vallahi süper olmuş. Sür buraları oğlum. Mor cüvertler olmadı. <clears throat> Şimdi abi çok güzel takla yapıyorsun ya. Vallahi billahi efsane. Yeşiller geldi lan. Üçler. Üçler düşürmedi. Neyse, yapacak bir şey yok. iki veya üç gelebilirdi ama gelmedi. Kardeşimize Max Win hayırlı olsun. Güle güle harca dostum. Şansın daim olsun diyelim. Vallahi güzel kazanç olmuş. Şansın daim olsun. Tebrik ederiz kardeşimizi. Şimdiden yüz elli bin lira güle güle harca diyelim. Haydi bakalım diğer replayımıza ufaktan geçelim arkadaşlar. Kanala abone olmayan dostlarım varsa <clears throat> hala yayınlardan, videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Sizlerden rica ediyorum. Sweet Bonanza bindeyiz. Kardeşimiz on iki betten bakalım neler yapmış. İnşallah güzel bir vurgun yapmıştır. Şimdiden şansı daim olsun diyelim. Tebriklerimizi erkenden iletelim dostlar. Hadi boş geçme. beş spin kaldı. Muz gelmedi. Hiçbiri gelmedi maalesef. Hadi oğlum, hadi yavrum, hadi yavrum. Muzlar mavi gelir mi? Yeşil. Karpuz geldi. Ah be. yetmiş x yetmez. Güzel takla lazım bu arada. Takla olmazsa x'in bir anlamı yok. <clears throat> Hadi. Lan spin bitti, hadi boş geçme be. Vallahi billahi. Çok güzelsin, bin geldi. Sür buraları oğlum. Efsanesin. Devam devam devam. Pembeler çok güzel geldi. Bam bam bam. Süper oldu be. Son spinde kurtardı vallahi. yüz seksen iki bin lira. on numara beş yıldız bir ödeme. Çok güzel olmuş. Aferin sana be Sweet. Aferin sana. Gerçekten tebrik ederim. Kardeşim güle güle harca. Şansın daim olsun. Şimdiden güzel ödeme almışsın. yüz seksen dört bin lira. Şansın daim olsun. İnşallah daha iyilerini kazanırsın diyelim. Haydi bakalım diğer oyunumuza geçelim. Fruity Party Dice. Çok güzelsin. Abi altı bete max vermiş direkt ya. Vallahi billahi farmda direkt max vermiş. Şansın daim olsun dostum. Tebrik ederim. Vallahi güle güle harca. İnşallah daha fazlasını alırsın diyelim. Devam edelim. Haydi bakalım.
Goddess of Olympus bin kardeşimiz beş betten bakalım neler yapmış. Şansı daim olsun şimdiden. Hadi bakalım. Totemleri, bol şansları, bambamları yorumlara göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Rica ediyoruz sizlerden. Herkes bir yorum bırakırsa kafi, seviniriz. <clears throat> Hadi bakalım. iki yüz elli x'imiz gelmiş. Devam. Devam. Geldi lan, yedi yüz elli var burada. Sür morciventler. Çok güzelsin. Başka ne vereceksin abi? Yüzükler de geldi. Sarı yeşil. Ah be. Kum saatine bak. Sarıya bak. Yeşile bak. Namussuz. Neyse güzel. on altı bin. Olur. Yeriz. Olur yeriz. Hadi bakayım devam. Hadi sür. Sür buraları, sür buraları. Hadi. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. bir on altı x'imiz var bu arada. İnşallah şurada güzel bir takla yaparsak dokuz spin var. Bence efsane bir ödeme alabiliriz değil mi arkadaşlar? <clears throat> Şu bile beş bete, yani beş yüz T L'ye güzel bir ödeme. Ama tabii daha fazlasını alırsak bizim için daha, daha iyi olur. Vallahi kardeşim iyi yerde yakalamışsın. Şansın daim olsun diyelim. Tebrik ederim şimdiden. Güzel gidiyor oyun. Oyun şu an iyi. İnşallah devamında da güzel bir vurgun olmuştur. <clears throat> Hep beraber izleyelim. Kupalar geldi. Güzel. Abi bölme. Sarı ver. Sarı ver. Tam sarı da ver. Sarı sarı. Alo sarı lan tek bırakma be. Neyse beş yüz daha geldi. Güzel abi, olur yeriz. Bam bam bam. on altı bin daha buradan aldık. Güzel oldu. Tadından yenmez. Dostlar dediğim gibi kanallara abone olun. Bildirimleri açın. Sizlerden rica ediyorum. Bol bol yorum ve like atarsanız da videoların, yayınların devamı için ekstra bir şey istemiyorum sizlerden. iki yüz elli bu arada düşmüş ama taklamız az olsun. Max, Max Win kardeşime hayırlı olsun. Güle güle harca dostum. Şansın daim olsun. Tebrik ederiz. Güzel ödeme. Yani inşallah daha iyilerini kazanırsın dostum. Yani altmış K olması lazım. İnşallah güzel bir ödeme alırsın diyelim. Hadi bakalım <clears throat> devamında ne var? Kaldığımız yerden devam. Starlink Prenses bin. Kardeşimiz üç yüz yirmi betten bakalım neler yapmış, şansı daim olsun diyelim. İnşallah güzel bir vurgun yapmıştır arkadaşlar. İnşallah güzel bir vurgun yapmıştır.
yüz gelmiş ama yetmez. Haydi çarpık bacak, bizi ödemiyorsun, bari dostlarımıza güzel ödemeler yap, tamam mı? Başka bir şey istemiyoruz senden. Bizi ödemiyorsun, onlara yap, biz razıyız, sıkıntı yok. Bir yüz daha var burada, yüz altı. Çok güzel takla, aferin sana bak. Gözüme giriyorsun, gözüme giriyorsun. Böyle ol, böyle ol, böyle ol. Aferin sana kızım be, aferin. Sana hakaret etmeyeceğim, tamam. otuz binimiz cepte arkadaşlar bu arada, daha on bir spin var. Şuradan güzel bir ödeme. Çok güzelsin. Vallahi çok güzelsin. Billahi çok güzelsin. Devam. Tadından yenmez. kırk iki binde böyle aldık. Güzel. Güzel güzel. Güzel. Helal olsun sana. Aferin. Güzel. Devam. Dediğim gibi dostlar, kanallara abone olup bildirimleri açın. Sizlerden rica ediyoruz. Videoların, yayınların devamı için. Telegram kanalına da katılmayı unutmayın. Sizden rica ediyorum. Telegram kanalımızı sabitleyeceğim yorumlara. Oradan tıklayarak katılabilirsiniz. Çok güzelsin, X'lere bak. Helal lan sana. yedi yüz elli tekte var burada. Aferin sana. Bam bam bam. Güzel. iki yüz yirmi bir K. Güzel ödeme. Devam. Hadi bakalım. <clears throat> Güzel olmuş. Güzel. Hadi bir daha. altı spin daha var bak. Vurgun yapılır burada. Vallahi yapılır, billahi yapılır. Güzel. yüz daha geldi. Lan bir kalpler, malpler, yeşiller falanlar var da olsaydı güzel olurdu ama ha bu arada. Neyse, devam. Koskoca üç spin. Az değil üç spin arkadaşlar. Tek spinde iş bitiren oyunlar bunlar. Çok güzel. Kırmızı verir mi arkası? Hadi bakayım. Güzel X. Hadi bakayım. Abi şov yapıyorsun. Helal sana be. Bam bam bam. Bitirme taklayı. Maxwin kardeşime hayırlı olsun. Çok güzel ödeme. Vallahi billahi şansın daim olsun diyelim. Vallahi süper ödeme almışsın kardeşim. Tebrik ederiz. Yani yüz altmış bir binde burada var. Maxwin'i kardeşimizin hayırlı olsun. Güle güle harca dostum. Şansın daim olsun diyelim. Dostlar bu arada videomuz da buraya kadardı. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık dostlar.